Hi everyone, merhaba canımlar. Welcome to my Kisi balcony. Yes, çok mutluyum, çok heyecanlı oldum. Çünkü bir haber geldi ki biz Londra'ya gideceğiz. Sadece 6 ay ya da 9 ay ya da 1 sene için karar verdim. Artık video çekeceğim. Yani bu birinci vlogum olacak ki öyle anlatıyorum. Artık ders vermek istemiyorum ki biz nasıl vize alacağız, nasıl bilet, nasıl havalimanı gideceğiz, nasıl ev bulacağız gitmeden önce, bunları hepsi size öğreteceğim ve anlatacağım. İnşallah seversiniz. Hala hiç haberi yok. Hala da hiç haberi yok. Hala bekliyorum. Sonunda belli oldu. Londra'ya gideceğiz. Yavaş yavaş anlatacağım ki ne lazım, ne yapacağız, bilet nasıl alacağız. Bunlar hepsini anlatacağım yavaş yavaş. Çok kolay. Google'i aç. Bu website. Bunu yaz. Birinci sayfa zaten geldi. Visa and Immigration. Bunu açıyorsun. Hangisini istiyorsun seç. Visit the UK, where do you need to do? Study in the UK, family in the UK, work in the UK. Hangisini istersen seçiyorsun. Ben study in the UK çünkü eşim burs aldı. Ben bunu seçtim. Ve devam ediyoruz. Bunları hepsini oku. Hepsini oku. Çok kolay. Visit to study. Eğer bir şey anlamıyorsun ki İngilizce ne dedi, copy yap. Google Translate tarafında çevir ve Türkçe oku. Dikkatli oku. Tabii ki İngilizce dili de çok önemli ama böyle bu zamanlar kolay, rahat çevir. Aşağıya gidiyorsun. Ne kadar para vermek? Euro. Euro var burada. Onlara ödev yapıyorsun ve apply now yapıyorsun. Hangi dili istiyorsun? English ya da daha aşağı Türkçe. Hangi dili istiyorsun? Seçiyorsun ve next, ileri.
Dikkatli okuyorsun. Eğer İngilizce bilmiyorsun çeviriyorsun ve hangisini istiyorsun seçiyorsun and next. Ve öyle yavaş yavaş hepsini ileri sona kadar gidiyorsun. Burada en önemli işin. Sonra uçak nasıl alabilirim? Bu website çok kolay. En iyi fiyatları burada ben buldum bu website. Başka website'ler de var kesin. Ama burada nereye gitmek düşünüyorsun? Hangi zaman gideceksin? Ne gün gideceksin? Ne gün döneceksin? Hepsini bunları seçiyorsun ve sana çok güzel örnekler verir bu website. Fiyatlar, hangi gün, hangi airline, hepsini belli yapıyor ve sen seçiyorsun. Sonra başka ne lazım? Airbnb ev tuttum. Çünkü bu da vize için çok önemli ki nereye gideceksin? Hangi otel, hangi ev? Burada rahat bu website'den ben 5 günlük oda tuttum. Nereye gideceksin? Hangi şehir seçiyorsun? Hangi gün gideceksin? Kaç gün kalmak istersin? O da seçiyorsun. 5 günlük, 10 günlük hangisini? Sana öyle çok kolay gösteriyor. Hangi fiyatlar, fotoğraflar var, adres nerede, gecelik ne kadar oluyor? Eğer 5 günlük ya da 5 gece düşünürsün fiyat ne kadar oluyor? Yes! Çok tembel oldum. Biraz spor yapmam lazım. Size anlatacağım ki vize için ne belgeler lazım. Son 3 maaşı, okul izin belgesi, eşim burs aldı. O zaman bu belgesi de lazım bize. Yolculuk sigortası ve reservation confirm, yani bir oda tuttun, o da lazım. Ve kefil, bize kefil de lazım oldu. O zaman kefil de lazım.
Pasaport için Ankara'ya gideceğiz. Uf, soğuk ya. Vize için hepsi bunları ki anlattım ya, bunları hazırlıyorsun. Kesin sigorta da lazım. Sigorta kendin de sigorta yapıyorsun ve Londra ya da England Embassy ya da Consulate orada sana randevu veriyorlar ve sen onlara veriyorsun pasaportla beraber ve bir ay, 2 ay, 3 hafta, 3 ay belli değil. Ne zaman sizin vize hazır olursa size mesaj gönderiyorlar ve sizin pasaportunuzu viza ile adresine gönderiyorlar. Ah, bir sene geçti. Yalan demiyorum. Bak.
Hi everyone, merhaba, welcome to my crazy balcony.
Şimdi o küçük benim çiçeğim o kadar oldu. Doğru, aynı elbiseyi giydim. Ama bunu göstermek istedim ki bazen vize için, apply yapmak için, dil öğrenmek için bir sene, 2 sene ya da bazen 3 sene zaman lazım. Lazım. Gidiyorum, pound alacağım. Havalimanı gidiyoruz. Şu 1 Mart'ta ya ama çok soğuk. İstanbul Havalimanı çok büyük. Gerçekten çok büyük. Aynı bir şehir gibi. Ama canımlar unutmayın. En önemli iş orada ne? Senin uçak kendin gate'ine bulmak lazım. Nasıl bulacaksın? Orada çoğu tabelalar var. Orada senin uçak numarası, o taraf gate numarası da yazıyor. Unutmayın, uçak numarası çok önemli. O diyor ki siz hangi gate tarafında gideceksin. Havalimanında da bir saat bedava Wi-Fi ya da internet alabilirsiniz.
İstanbul Havalimanı çok büyük. İlk önce kendin gate numara kaç onu bulun. Sonra git gez. Duty free görünce zamanı kaybetme. Uçağın gidiyor. Unutma lütfen. <laughs> Benimki, it's mine.
To check their baggage tags to ensure that the correct luggage has been collected. In the interest of safety, parents are advised not to carry children on baggage trolleys or allow them to play on the escalator.
Tamam, burada bizim evimiz. Biz bunu Airbnb tarafında bulduk. Burada girdik. Ev sahibimiz bize anahtarı bıraktı. Airbnb tarafında ev tutuyorsun, genelde öyle. Burada bir şifre var. Şifre veriyorsun, anahtarı verir. Ve tadan! Welcome to London.